Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde eş zamanlı başlayan orman yangınları sonrasında birçok şehirde yeni kararlar alınmaya başlandı. Balıkesir ve İzmir valilikleri ormana girişleri yasakladı. Düzce Valisi Cevdet Atay da kurum müdürlerine mesaj göndererek teyakkuza geçilmesini istedi. Alınan bilgilere göre Düzce'deki ormanlık alanlarda polis ve jandarma ekipleri teyakkuza geçecek. Alanlarda kontroller sıklaşacak. Orman İşletme ve Doğa Koruma Milli Parklar ekipleri de ormanlık alanlarda bulunanları kontrol edecek. Ateş yakılan alanlar ekiplerce söndürülecek. Ayrıca Ekbis'ten gelen uyarı ile birlikte benzin istasyonlarında da bidonla benzin alacak kişilerin emniyetten izin alması ve izin karşılığında verilmesi beklenecek. Düzce'de orman yangını çıkmaması için ekipler tam teyakkuza geçecek. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi ve Ankara Şehir Hastanesi Acil Tıp Kliniği Eğitim Görevlisi Doçent Doktor Afşin Emre Kayıpmaz, son dönemde artış son dönemde artış trendinde olan günlük vaka, hasta, ağır hasta ve vefat sayılarına dikkat çekti. Aşılanan bireylerin hastaneye yatış oranının çok düşük olduğunu vurgulayan Bilim Kurulu üyesi Kayıpmaz, vatandaşların aşılarını olmasının yanı sıra toplumsal bağışıklık oluşana kadar mutlaka kişisel önlemlere dikkat etmesi gerektiğini söyledi.
Kurban Bayramı'nın öncesinde biliyorsunuz konunun uzmanları olarak halkımızı bireysel tedbirlere uyumun ne kadar önemli olduğu konusunda bilgilendirmiştik. Bununla birlikte e, kısıtlamaların gevşetilmesiyle en önemli koruyucularımız olan maske kullanımı, kişiler arasındaki fiziksel mesafenin korunması, el hijyeni ve yine sosyal mesafenin korunamadığı kalabalıklardan uzak durmanın ihmal edildiğini ne yazık ki görebiliyoruz. Bu salgın hastalıkla mücadelede aşı ile birlikte bireysel tedbirler ve kişisel korunma çemberimizin oluşturulması olmazsa olmaz tek çaremizdir. Dünya genelinde de aşı ile toplumsal bağışıklık sağlanamadığı sürece bireysel önlemlerin mutlaka aşıyla birlikte uygulanması gerekmektedir. Öngörüldüğü şekilde Delta varyantının giderek daha baskın varyant haline geldiğini biliyoruz. Yapılan bilimsel çalışmalarda da bu varyantın daha bulaştırıcı bir varyantı olduğu ortaya konulmuş durumda. İyi havalandırılmamış, e, kapalı ortamlarda maskesiz uzun süre vakit geçirilmesiyle birlikte özellikle aşısız bireylere hastalığın bulaşması anlamında bir tehlike oluşmaktadır. Ayrıca yine yapılan çalışmalar iki doz BioNTech aşısının İngiliz varyantı olarak da tabir edebileceğimiz alfa varyantına karşı korumada yüzde doksan üç virgül yedi oranında etkiliyken delta varyantına karşı korumada bunun yüzde seksen sekize düştüğü bulunmuştur. Tek doz BioNTech aşısından sonra ise delta varyantına karşı koruyuculuk yüzde otuz beş virgül altı olarak yapılan çalışmalarda bulunmuştur.
Bu nedenle BioNTech aşılarının iki dozunun yapılarak bu aşılamanın tamamlanması son derece önemlidir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gerçek yaşam verilerine baktığımızda Massachusetts'te on yedi Temmuz itibariyle aşılanması tamamlanmış bireylerde hastane yatış oranının yüz binde altı olduğu açıklanmış durumda. Dönüyoruz New Jersey'ye bakıyoruz. on iki Temmuz itibariyle aşılanması tamamlanmış bireylerde ölüm oranının yüz binde bir olduğu açıklanmış durumda. Ayrıca yine Covid on dokuz nedeniyle yapılan hastane yatışlarının yüzde doksan dokuzdan fazlasının aşılanmamış bireyler olduğuna dikkat çekilmekte. Hastanemize baktığımızda, kendi kliniğimize baktığımızda Ankara Şehir Hastanesi Acil Tıp Kliniğinden yoğun bakıma yatırılan olgularda, Covid on dokuz olgularında büyük bir çoğunluğu aşılanmamış bireyler oluşturuyor. Hemen ardındansa aşılanması tamamlanmamış bireyler geliyor. Ülke geneline baktığımızda da zaten hastane yatışlarının yüzde doksan beşini aşılanması tamamlanmamış bireylerin oluşturduğunu görüyoruz. Açıklanan bu verilere göre, e, tamamen aşılanmış, yani aşılanması tamamlanmış kişilerin ağır hastalık geçirme riski aşılanmamış bireylere göre çok daha az. Geçtiğimiz günlerde bu Sinovac firmasının CoronaVac adlı inaktif, e, Covid on dokuz aşısı ile ilgili olarak yapılan bir çalışmanın, e, ön sonuçları yayınlandı. Buna göre aşının, e, iki dozunun uygulanmasının ardından altı ay ve daha üzeri bir zamanda üçüncü doz, e, aşının uygulanmasıyla birlikte spesifik bağışıklık sistemi yanıtında önemli bir hatırlatma olduğu ortaya konmuş durumda. Yani üçüncü dozla birlikte virüsü artık etkisiz hale getirebilecek nötralizan antikor düzeylerinin önemli ölçüde arttığı ortaya konulmuş durumda. Bu çalışma iki dozlu bir programın iyi bir bağışıklık belleği oluşturduğunu da ortaya koymuş durumda. Yani bu Sinovac aşısıyla aşılanmış kişilerin de hatırlatma dozunu olması iyi bir bağışıklık sistemi yanıtı sağlıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Düzce, Bolu ve Bilecik'ten sorumlu Kadın Kolları Başkanı M Y K üyesi Azize Çeroğlu bugün Düzce'ye geldi. Pandemi sonrasında örgütlerin nabzını tutmak ve bölgede yaşanan sorunları çözüme kavuşturmak amacıyla kente geldiğini aktaran Çeroğlu sözlerini şöyle sürdürdü.
Pandemi sonrasında örgütlerin nabzını tutmak, bölge sorunlarını konuşmak, ne yapabiliriz öneriler doğrultusunda belirlemek için buradayız. Öte yandan e, olası erken seçim için de biz hazırız demek için buradayız ve evet gerçekten biz hazırız. Bugün e, Düzce'ye geldiğimde örgütteki arkadaşlarım da bunu gördüm. Ülkemiz Yaşayan sorunlarla yangın yerine döndü arkadaşlar. Her sabah yeni bir felaket uyanır olduk. Uzun süreden beri örgüt olarak e, özellikle İstanbul Sözleşmesi kadın dayanışması yaşatır diye mücadele ettik. Fakat maalesef ki bir Temmuz'da e, olan olayları, gelinen sonucu hepimiz biliyoruz. Her sabah bir kadın cinayeti, çocuk istismarı, e, işsizlik, yaşamsal hayatın zorluğu gerçekten e, insanların içini kararttı.
Son kırk sekiz saatte ortaya çıkan ve Türkiye'yi yasa boğan yangınlar hakkında da konuşan Çeroğlu sözlerini şöyle sürdürdü.
Ülkemizde yaşanan orman yangını içimizi gerçekten dağladı. Hiçbirimizin gözüne uyku girmiyor. Şunu düşünüyorum. Farklı yerlerde eş zamanlı çıkan yangınların çok da tesadüf olmadığını düşünüyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Sakarya Düzce Örgütü olarak gerçekleşen bu yangınların e, örgütlerimiz olarak afet bölgelerine yardım etmeye hazır olduğumuzu söylemek için buradayız ve biziz diyoruz zaten. Biz Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak gerek tema, gerekse duyarlı her kurumla işbirliği için buradayız. Buradan da seslenmiş oluyoruz. Bizler genel merkezimizle ve diğer e, örgütlerle en kısa zamanda ulaşacağız. E, sarıp sarmalamaya çalışacağız. Çünkü kısa bir süre önce özellikle Düzce, Esma'nın e, ve çevresindeki sel felaketi de içimizi çok yakmıştı.
Öte yandan Azize Çeroğlu olası erken seçim hakkında ise şu ifadelerde bulundu.
Biz de dediğimiz gibi yaşanan sorunlar hepimizi yakından ilgilendiriyor. Duyarlıyız. Pandemi koşulları doğrultusunda elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce e, siyasi görüşüne bakmaksızın biz her mağdurun yanında olarak kendimizi anlatmaya, parti politikalarımızı e, anlatmaya, üye sayımızı artırmaya ve iktidar olmaya hep birlikte söz verdik. Yol alıyoruz, hazırız diyoruz.
iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında Türkiye'yi ve Düzce'yi altmış dört kilogramda halterde temsil eden milli halterci Nuray Levent, memleketi Düzce'de şampiyonlar gibi karşılandı. Tokyo'dan önce Ankara'ya gelen Levent, daha sonra Düzce'ye hareket etti. Tem Otoyolu Düzce gişelerinde Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı başta olmak üzere beraber hazırlık yaptığı antrenörü Yasin Aydın, halterci gençler ve ailesi tarafından karşılandı.
Şampiyon gibi karşılanan milli halterci, ailesi ve sevenlerine sarılmasının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Olimpiyatlara gitmekten dolayı çok gururlu olduğunu dile getiren Nuray Levent şöyle konuştu.
Ve tüm ülkemi gururlandırdığım için öncelikle çok mutluyum. Bunun için beş senedir hazırlıklarımız sürüyor. Çok çalıştık, çok emek verdik. Allah yüzümüze güldü, ilk kotamızı aldık. Sonra yarışmamıza gittik. Yarışmamızda madalya alamasak da en iyi derecemi yaptım. Daha güzelleri olacak. Çok mutluyum. Tabii ki de devam edeceğiz. Önümüzde ilk yirmi üç yaş altı ve Gençler Avrupa Şampiyonası var. Oraya hazırlanacağım. on Ağustos'ta kampıma gideceğim Isparta'da. Devam edeceğiz. Paris'te de inşallah bu sefer boş değil de madalyayla döneceğiz. Ee, şimdi olimpiyat bildiğimiz gibi her sporcunun bir hayaldir. Bu da benim en büyük hayalimdi. Kaç senedir zaten kendi hocamla da olsun, keza tohum hocalarım, milli takım hocalarım, onlara da çok teşekkür ederim. Ee, işte onlarla planlıyorduk zaten. Hani sonra kotayı aldık. Çok mutlu olduk tabii ki de. Yani bir olimpiyat dünyanın sporcuların en yüksek göreceği bir organizasyondu. O yüzden mutluyduk. O yüz yirmi dört kilo kaldırışımdan dolayı da e, benden önce Kübalı bir sporcu girmişti. Kaldırışını yaptı. Hakemler geçersiz, geçerli verdi. Yani hepsi beyaz verdi. Ondan sonra jüriye e, stop dedi. Yani durdurdular. Sürekli videoyu izlediler. Hani iki üç dakika video izledi ve ben de bu arada hiç kiloya girmedim. O yüzden bir vücudumda bir soğuma oldu. O yüzden olmadı. Yoksa yapabileceğim.
Nuray Levent açıklamaların ardından konvoy eşliğinde evine gitti.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Spor Şehri Düzce sloganı ile şehirde yediden yetmişe herkesin spor yapması adına başlattığı Yaz Spor Okulları seferberliğinde eğitimler dolu dizgin devam ederken çocuklar ve gençler yazın keyfini doyasıya çıkarıyor. Temmuz ayı içerisinde rekor başvuru sayısıyla on sekiz Temmuz Stadyumunda Başkan Özlü'nün katılımıyla başlayan Yaz Spor Akademisi'nde eğitimler devam ediyor. Yaz Spor Okulları'nın paydaş kuruluşu olan Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün akademi mezunu ve profesyonel eğitmenler eşliğinde haftanın yedi günü farklı salonlarda eğitimler veriliyor. Düzce Belediyesi'nin yaz spor okullarına devam eden öğrenciler yaz aylarındaki serbest zamanlarını spor ile değerlendirdiklerini belirterek şöyle konuştular.
Yaz okullarına geliyorum. Gelerek boş zamanlarımı değerlendiriyorum. Voleybol oynuyorum. Bu imkanları sağlayanlara çok teşekkür ederim.
Bir tane daha yap. Çok güzeldi.
Efendim?
Bir tane daha yapalım.
Benim adım Ramazan Şerif Topçu. Bu yaz spor okullarında haltere başladım. Dün Düzce elinden olimpiyatlara katılan Nuray Levent ablamızı izledim. Ve haltere daha çok canım ısındı. İlerleyen dönemlerde ülkemi yurt dışında temsil etmek istiyorum. İlimi de madalya getirmek istiyorum.
Ben tekvandocu Şevval Kurt. Yaz spor okulunda bize tekvando imkanı sağlayan Düzce Belediyesi'ne teşekkür ederim.
İlerle, ilerle, ilerle. Git, git, git daha. Git, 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 git. İstediğin kadar.
Yaz okullarında futbol öğreniyorum. Bu imkanı bana sunduğu için e, belediye başkanımız Faruk Özlü'ye teşekkür ediyorum.
Adım Taha Hüseyin Gülaç'tı. Yaz okullarına gidiyorum. Karate ve futbol. Çok zevk alıyorum. Bu imkanları bize sunan kişilere çok teşekkür ediyorum.
Alıyoruz. Bunda şu bant var ya, bu bantın altında olacak elimiz böyle. Bakın işaret parmağım boşta. Getirdim.
Yukarı doğru itiyorum. İterken de okun yan tarafından, üstünden değil, yan tarafından parmağımı üstüne koyuyorum sadece. Tamam mı? Rahat geçmesi için. Duruşunu ayarla. Bırak. Bak.
Gençler ve çocuklar belediyenin bu hizmeti sayesinde yaz boyunca ücretsiz olarak çeşitli sportif faaliyetlerde bulunurken bir yandan da özgüvenleri artıyor. Tüm yıl boyunca verilen sportif eğitimlerde gençlere ve çocuklara spor bilincinin, spor ahlakının, spor kültürünün, dostluğun ve saygının aşılanması hedefleniyor. Aşılama çalışmalarının hızlanması ve vaka sayılarındaki belirgin düşüşün ardından bir Haziran tarihinden itibaren tüm yurtta olduğu gibi Düzce'de de nikah dairelerinde nikah kıyım faaliyetleri başladı. Hayatlarını birleştirmek isteyen çiftler nikahlarını yaptırmak ve nikah günlerini almak için belediye nikah dairesi önlerinde yoğunluk oluşturuyor. Kısıtlamaların kalkmasının yaz aylarına denk gelmesiyle çiftler nikah salonunda otuz dakika arayla imza atmaya başladı. Yüzlerce evlenme başvurusunu değerlendirerek çiftlere gün veren nikah memurlarının yükünü azaltmak isteyen Düzce Belediyesi geçen sene iki olan memur sayısını üçe çıkardı. üç nikah memuru ile çiftlerin taleplerine cevap veren Düzce Belediyesi Nikah Dairesi hafta içi en az on nikah kıyarken bu sayı hafta sonları otuz beşe kadar çıkıyor. Memurlar akşamları salonlara da giderek çiftlerin mutluluklarına ortak oluyor. Düzce Belediyesi Yazı İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Nikah Dairesi iki bin yirmi yılının on iki ayında bin dört yüz on çiftin nikahını kıyarken iki bin yirmi bir yılının ilk yedi ayında yedi yüz otuz dokuz çiftin dünya evine girmesini sağladı. Öte yandan geçtiğimiz sene Temmuz ayında iki yüz dokuz çift evlilik sevinci yaşarken iki bin yirmi bir Temmuz ayında bu sayı iki yüz otuz dokuza yükselerek yüzde on dörtlük artış gösterdi. Özellikle hafta sonu her otuz dakika içinde bir çift dünya evine giriyor. Düzce Belediyesi Nikah Dairesi pandemi tedbirlerini de elden bırakmıyor. Nikah salonuna H E S kodu ile çiftlerin yakınları alınırken salona otuz kişiden fazla davetlinin girmesine izin verilmiyor. Ayrıca diğer çiftlerin de yakınlarının farklı kapılardan girip çıkmasına özen gösteriliyor.
Cemal oğlu Mustafa Karabulut, Basri kızı Melih Şah Aslan'ı hiçbir etki ve baskı altında kalmadan kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Mevlam inşallah bundan sonraki yaşantınızda da en az bugün kadar mutlu olmanızı nasip etsin. Çıktığınız bu güzel yolculukta Allah sizleri üzecek en ufak bir sıkıntı yaşatmasın. İnşallah hem sizi seven hem de vatanını seven hayırlı evlatlarla, hayırlı nesillerle beraber Mevlam sizlere yaşlanabilmeyi nasip etsin diyorum. Cüzdanı da bu güzel yolculuğa beraber çıktığınız için ikinize birden Bismillah diyerek takdim edeceğim. Her iki aile için hayırlı olsun.
Yazın kış lastiklerinin kullanılmaması gerektiğini belirten araç bakım ustası Ümit Sel şöyle konuştu.
Zorlu kış koşullarından çıkmış araçların mutlaka e, bakım yapılması, bakım yaptırılması gerekiyor. Kış lastiği taktırıyorsa kış lastiklerinin yaz lastiğine çevrilmesi, eğer kışı yaz lastiğiyle geçirdiyse e, kontrol edilmesi, kışın e, yara, darbe, kesik herhangi bir şey oldu mu lastiklerine bakılması, lastik havalarının kontrol edilmesi gerekiyor. E, aynı zamanda işte periyodik bakımların zamanı geldiyse mutlaka yapılması, yenilenmesi, filtrenin ve yağının, gelmediyse kontrol edilmesi, eksik var mı, seviyelerin kontrol edilmesi gerekiyor. Cam sularının yazlık cam suyuyla değiştirilmesi, yenilenmesi, e, sileceklerinin yenilenmesi gerekiyor. İşte ön takım kontrolü yapılması lazım. Dediğim gibi hani kar, buz, çamur olumsuz koşullardan etkilenebilir, etkilenmiş olabilir. Rota ayarı, balans ayarlarının yapılması gerekiyor. Lastik havalarının kontrol edilmesi gerekiyor. Lastik diş derinliklerinin ölçülmesi gerekiyor. Biz e, tavsiyemiz üç milimin altında, üç buçuk milimin altında yola kesinlikle çıkmamaları. Çünkü yol tutuşu açısından risk teşkil, risk oluşturuyor. Aynı zamanda yola çıkacak olanlara gene tavsiyemiz, işte aracında çeki halatı, e, efendim kirikosu, yedek ana, yedek lastiği, e, yangın söndürücüsü mutlaka bulundurmasını tavsiye ediyoruz.
Edinilen bilgiye göre Kültür Mahallesi Pınar Sokak'ta bir apartmanın giriş katında yaşayan Mehmet Koday'a sabah saatlerinde ulaşamayan arkadaşları durumu Koday'ın komşularına haber verdi. Koday'ın yaşadığı evin açık olan penceresinden içeri bakan komşuları şahsın yerde yarı çıplak halde hareketsiz olarak yattığını gördü. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri Koday'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekiplerinin evde yaptıkları incelemede plastik şişeler içerisinde sahte alkol yapımında kullanılan maddeler bulundu. Koday'ın cenazesi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Kaza D yüz Karayolu Paşaköy mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Akif E idaresindeki on dört D J sekiz yüz kırk iki plakalı tomruk yüklü kamyon D yüz Karayolu üzerinden Ankara yönüne yürüyen Nazile K isimli kadına çarptı. Çarpmanın etkisiyle Nazile K yola savrularak kanlar içerisinde kaldı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada ağır yaralanan Nazile K olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından tedavisi için İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Genç kadının hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.
Kamyon sürücüsü Akif Esen ise şöyle konuştu.
Abi buradan yürüyordu yavaş yavaş. Ondan sonra gözleri falan bir değişikti. Birden yola atladı. Ben sol yaptım. Tabi ister istemez vurduk yine.
Orta refüjde mi yürüyordu?
Yok, buradan böyle gidiyordu aşağı doğru.
Yoldan yürüyordu.
Yoldan yürüyordu buradan, buradan, bu yol. Buradan böyle yürüyordu aşağı doğru. Ben gelirken tahmin ettim aşağıdan doğru yukarı doğru geliyor. Allah Allah dedim, bu kadın ne yapıyor burada falan. Gözleri falan bir değişikti. Ondan sonra birden böyle koştu arabanın önünde, ben sol yaptım o anda. Sol yapınca kafası gene buraya sağ taraftan vurdu.
Ayrıca kamyonun genç kadına çarptıktan sonra aniden durmasıyla arkasından gelen İsa P idaresindeki otuz beş G A üç bin yüz elli yedi plakalı otomobil kamyona çarptı. Otomobilde maddi hasar meydana gelirken yaralanan olmadı. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
beş yüz beşli iki yüz on altmış iki otuz altı iki yüz on altmış iki otuz altı.
Kaza T M Otoyolu İstanbul istikameti Gölyaka Gişeler mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Selçuk Ç idaresindeki otuz dört V D R yirmi iki plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda aynı istikamete giden M D idaresindeki otuz dört V Z beş bin dört yüz on iki plakalı otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle her iki otomobil de savrularak bariyerlere çarparak durabildi. Kazayı görevliden ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri Selçuk Ç ve yanında yolcu olarak bulunan Habibe A'ya olay yerinde ilk müdahaleyi yapmasının ardından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. otuz dört V Z beş bin dört yüz on iki plakalı araç içerisinde bulunan sürücü M D ile birlikte biri kadın ikisi çocuk, dört kişi kazanın ardından şaşkınlık geçirdi. Sakinleştirilen kişiler bölgeye gelen başka bir araç ile olay yerinden ayrıldı. Kaza sebebiyle uzun araç kuyrukları oluşurken olay yerine gelen çekiciyle araçlar bulundukları yerden kaldırıldı. Araçların kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine dönerken güvenlik güçleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı. Öte yandan kaza sebebiyle kapanan yolda emniyet şeridini kullanan araçlar sebebiyle polis, jandarma ve çekici araçları bölgeye uzun süre gelmekte güçlük yaşadı.
Düzce'de uyuşturucu ile mücadele çok yönlü devam ediyor. Bir yandan jandarma ekipleri, bir yandan da polis ekipleri çeşitli noktalarda gerçekleştirdiği operasyonlar ile uyuşturucu ile mücadele ediyor. Bu kapsamda Akçakoca İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Ayazlı Mahallesi'nde bulunan fındıklık alanda yaptığı aramalarda yüz yetmiş bir adet uyuşturucu madde olduğu değerlendirilen Hint keneviri bitkisi ele geçirdi. Bitkiler muhafaza altına alınırken şüpheli bir şahıs hakkında uyuşturucu madde imal ve ticareti, uyuşturucu madde murakabesi hakkında adli işlem başlatıldı. Olay Düzce'nin Otluoğlu köyünde meydana geldi. Düzce İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan bilgilendirmede Otluoğlu köyünde ikamet eden Ç Ç hakkında yapılan istihbarati çalışmalar neticesinde evinin bahçesinde yasa dışı yollarla kenevir bitkisi yetiştirdiği tespit edildi. Yapılan adli arama neticesinde boyları elli ila yüz elli santimetre arasında on yedi kök, on yedi kök Hint keneviri ile yaklaşık sıfır nokta beş gram kubar esrar maddesi ele geçirildi. Konuyla ilgili Ç Ç gözaltına alınırken adli tahkikat başlatıldı. Düzce'de her ay düzenli olarak kesimi yapılan hayvanlardan çıkan etlerin kontrolünü Düzce Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri yapıyor. Bu kapsamda Düzce'de izinleri bulunan üç ayrı kesimhanede yapılan denetimlerde iki bin yirmi bir yılı içerisinde üç bin kırk adet büyükbaş ve küçükbaş hayvanın kesimi yapıldı. Ekipler tarafından yapılan kesim öncesi ve sonrasında muayenelerde Ocak ayında yüz otuz dokuz ton altı yüz elli altı kilo, Şubat ayında yüz doksan dört ton yedi yüz on altı kilo, Mart ayında yüz elli iki ton yedi yüz seksen iki kilo, Nisan ayında yüz on dokuz ton iki yüz elli kilo, Mayıs ayında yüz on ton üç yüz kırk yedi kilo ve Haziran ayında yüz yetmiş dört ton altı yüz otuz dokuz kilogram olmak üzere altı ayda toplam sekiz yüz doksan bir ton dört yüz on dört kilogram sağlıklı et çıkarıldı. Çıkarılan etler il genelindeki kasaplara ve belirli noktalara gönderilerek vatandaşların tüketimine sunuldu. Böylelikle Düzce'de iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayı içerisinde sekiz yüz doksan bir ton yedi yüz on dört kilogram et tüketilmiş oldu.